Selamlar, hiç şöyle bir şey yaşadınız mı? Harika bir iş ilanı görüyorsunuz tam size göre ama bir türlü özgeçmişinizde o aradıkları şeyi anlatamıyorsunuz. İşte bugün tam da bu can sıkıcı iletişim sorununu çözmek için tasarlanmış global bir sisteme yakından bakacağız. Yani hepimizin başına gelmiştir. Becerilerinizle bir iş tanımı sanki birbirleri için yaratılmış gibi ama sizin kullandığınız kelimelerle işe alımcının aradığı kelimeler bir türlü tutmuyor. Bu durum sadece sinir bozucu değil, aslında çok daha büyük bir problemin de habercisi. Aslında bu basit bir anlaşmazlıktan çok daha fazlası. Uzmanlar buna kalıcı beceri açığı diyor ve ekonomiye maliyeti milyarları buluyor. Düşünsenize, bu yüzden şirketler büyüyemiyor ve insanlar hak ettikleri işlere bir türlü ulaşamıyor. Rakamlar gerçekten de inanılmaz. Bir bakın, Avrupa'daki her on işverenden dördü ortada iş arayan onca insan varken bile aradığı yetenekte kimseyi bulamadığını söylüyor. Bu da bize sistemde temelden bir kopukluk olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Peki sorunun kökünde ne var? Dil. Evet, bildiğimiz dil. Berlin'deki bir barista, Stockholm'daki bir yazılım geliştirici veya Roma'daki bir işe alım uzmanı aslında aynı olan bir beceriyi anlatmak için tamamen farklı kelimeler kullanabiliyor. Ve işin ilginci bu sadece ülkeler arasında değil, bazen aynı şirketin farklı departmanları arasında bile yaşanıyor. Peki bir düşünsenize, ya tüm bu farklı beceri dillerini anında çeviren evrensel bir aracımız olsaydı ne olurdu? Tıpkı Rosetta Taşı'nın binlerce yıllık Mısır hiyerogliflerini çözmemizi sağlaması gibi iş dünyası içinde böyle bir çevirmene ihtiyacımız var. İşte tam bu noktada ESCO yani Avrupa Beceriler, Yetkinlikler, Yeterlilikler ve Meslekler Sistemi devreye giriyor. Bu Avrupa Komisyonu'nun devasa bir projesi. Amacı kulağa basit gelebilir ama aslında inanılmaz iddialı. Bütün iş dünyası için ortak, evrensel bir dil yaratmak. Projenin boyutunu bir hayal etmeye çalışın. Yaklaşık üç bin farklı meslek, on üç bin beş yüzden fazla beceri ve bu devasa bilgi havuzunun tamamı tam yirmi yedi farklı dilde özenle sınıflandırılmış. Gerçekten de akıl almaz bir çaba. Peki bu kadar devasa bir sistem nasıl işliyor? Gelin bu yeni dilin temelini, yani mimarisini oluşturan üç ana sütuna biraz daha yakından bakalım. Bakın bu şema aslında sistemin kalbini gösteriyor. Her şey üç parçanın birleşimiyle ilgili. Birincisi ne iş yaptığınız, yani meslekler. İkincisi o işi yapmak için ne bildiğiniz, yani beceriler, yetkinlikler. Ve üçüncüsü de bu bilgiyi nereden, nasıl edindiğiniz, yani yeterlilikler. Bu üçü bir araya geldiğinde bir profesyonelin bütüncül bir resmini çizmiş oluyorsunuz.
İlk sütunumuz meslekler. Sistem o kadar detaylı ki garson gibi genel bir kategoriden başlayıp bira somelyesi gibi çok özel bir role kadar inebiliyor. Bu da ne sağlıyor? İş tanımlarında müthiş bir netlik ve hassasiyet. Gelelim ikinci ve belki de en kritik sütuna, beceriler. Sistemin asıl gücü burada yatıyor. Mesela eleştirel düşünme becerisini ele alalım. Bu beceri hem bir yazılım mühendisi için hem de bir pazarlama müdürü için geçerli, değil mi? İşte ESCO bu tarz aktarılabilir becerileri tanımlayarak insanların sektörler arasında nasıl köprüler kurabileceğini, kariyerlerini nasıl farklı yönlere çekebileceğini göstermiş oluyor. Ve son olarak üçüncü sütunumuz yeterlilikler. Bu da aslında eğitim dünyasıyla iş dünyası arasındaki köprü. Yani sizin üniversitede aldığınız bir dersin ya da tamamladığınız bir sertifika programının iş piyasasında tam olarak hangi becerilere denk geldiğini gösteriyor. Böylece aldığınız eğitim, işverenler için birdenbire somut ve anlamlı bir şeye dönüşüyor. Şimdi elimizde inanılmaz güçlü bir sistem var, değil mi? Ama her harika fikirde olduğu gibi başlangıçta büyük bir sorun vardı. O da şuydu, kullanılabilirlik. Sistem ilk çıktığında o kadar karmaşıktı ki uzmanlar bile kullanmakta zorlanıyordu. Hatta bir akademisyenin dediği gibi bu yapı veriyi basitleştirmek yerine daha da karmaşık hale getiriyor. Kısacası sıradan bir kullanıcı için içinden çıkılmaz bir labirent gibiydi. Yani işin özü şuydu. ESCO evet muazzam bir sözlüktü ama henüz herkesin eline alıp rahatça kullanabileceği dinamik bir araç olmaktan çok uzaktı. İşte hikayenin bu noktasında modern yapay zeka sahneye çıkıyor ve ESCO'yu adeta tozlu raflardaki bir ansiklopediden alıp sizinle sohbet edebilen akıllı bir asistana dönüştürüyor. İlk çözülmesi gereken büyük sorun şuydu: arama. Bir an için düşünün, on üç binden fazla becerinin olduğu bir veri tabanında aradığınızı nasıl bulacaksınız? Bu, samanlıkta iğne aramaktan bile zordu. Çözüm, beceri bulucu gibi yapay zeka destekli araçlar oldu. Artık şöyle bir şey yapabiliyorsunuz, normal bir dille verileri analiz edip görselleştirebilen birini arıyorum diye yazıyorsunuz. Yapay zeka bu cümlenin anlamsal olarak ne demek istediğini anlıyor ve size ESCO veri tabanından veri madenciliği ya da istatistiksel analiz gibi tam olarak ilgili becerileri getiriyor. Harika değil mi? Şimdi olayı bir sonraki seviyeye taşıyalım. Ne dersiniz? Ya bu çeviriyi sadece diller arasında değil, kıtalar arasında yapabilseydik? İşte bu, ESCO'nun evrimindeki bir sonraki dev adımdı, Avrupa ile Amerika arasında bir beceri köprüsü kurmak.
Bu şema ilk bakışta karmaşık görünebilir ama aslında arkasında çok akıllıca bir yöntem var. Avrupa'nın ESCO sistemi ile Amerika'nın O N E T sistemini birbirine bağlamak için hibrit bir model kullanılmış. Yani önce yapay zeka devasa veri setlerini tarayıp olası eşleşmeleri buluyor, sonra da insan uzmanlar devreye girip bu eşleşmeleri doğruluyor ve ince ayar yapıyor.
Peki sonuç? Sonuç oldukça başarılı. Bu grafik bize iki sistem arasında ne kadar çok bağlantı kurulduğunu gösteriyor. Bakın, en büyük kategori geniş eşleşme. Bu şu demek, Amerika'daki bir beceri Avrupa'daki birden fazla beceriye karşılık gelebiliyor. Yani iki devasa iş gücü piyasası arasında artık gerçek bir çeviri köprüsü var. Tamam, bütün bu teknik detaylar, bu karmaşık altyapı. Peki tüm bunların sizin kariyeriniz ya da şirketiniz için pratik anlamı ne? Bu şu anlama geliyor. Artık siz Türkiye'den İspanya'daki bir işe başvurduğunuzda sistem sizin becerilerinizi oradaki işverenin diline otomatik olarak çevirebiliyor. Ya da kariyer danışmanınız sizin pazarlama tecrübenizin aslında veri analizi alanında ne kadar değerli olduğunu size somut olarak gösterebiliyor. Ve belki de en önemlisi, kariyerinizde bir sonraki adımı atmak için tam olarak hangi eğitimi, hangi sertifikayı almanız gerektiğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Kısacası ESCO sadece bir veri tabanından, bir sınıflandırma sisteminden çok daha fazlası. Aslında insan potansiyelinin kilidini açan bir anahtar. Çünkü becerilerimizin evrensel olarak anlaşılabildiği bir dünyada coğrafi ya da mesleki sınırlar önemini yitirmeye başlar. O zaman ben de bu bölümü size şu soruyla bitireyim. Eğer sahip olduğunuz her bir beceri dünyanın her yerinde herkes tarafından anlaşılabiliyor olsaydı, bir sonraki hedefiniz ne olurdu?